Seçeneğim değildi ama yani aşkın pipisi, aşkın kokusu hiçbir şey kalmamış adamlar dizi yapa yapa bir şey bırak.
Puşt bile dedim ya.
Adama niye push diyorsun?
Ona demedim ki sana dedim.
Bana niye push diyorsun? Sıç.
Al beni Deniz.
Sen de bunu al. Ay ağzına sıçayım yani. Bir kez de tanı ya. Deniz ben, Deniz. Sınıf arkadaşın Deniz.
Nasıl? Nasıl oldum?
Vallahi götüme benzedin. Ay.
50 dakika.
Kol gibi.
Kol gibi.
Vurdurmamız lazım olacak.
Vurduracağız mı? Bir saniye bak. Pişt, bak. Pişt, bunu vurdurturum sana. Bunu.
Hayır, cin. Ne sik, bok, göt, cin.
Ya ne bileyim o üç harfli deyince işte sik, bok, göt.
Sıç, çük onlar da var.
Sıç, çük. <laughs>
Cin, Nil, cinden bahsediyorsun. Ne? Aa, Nil bok olsa onu da alacaksın organik olsun diye.
Aa, bok da var.
Abicim bende de bu var. Bayağı organik. Nil gidiyoruz hadi.
Seni.
Götümü öpeceğim mi?
Ya kuru göt seni.
Gittim ki bu ben değilim dedim. Yani seks, seks, seks nereye kadar? O yüzden tövbe ettim seksten. Tövbe.